Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Birkaç ödülümüz birikti. Ödüllerimizi alacağız. Daha sonrasında kadromuza oyuncu katmaya çalışıp ondan sonra online maça gireceğiz arkadaşlar. Ve pazardan da çok fazla oyuncu sattık. on beş oyuncu sattık. Onların parasını da alacağız. Ve daha sonrasında biriktirdiğimiz tüm paralarla pazara tekrar girip kadromuza göre oyuncu almaya çalışacağız. Sizin de bayağı tavsiyeleriniz vardı. Tavsiyelerinize uyacağım. Ve hocam, videonun başında videoyu beğenirseniz, kanala abone olup bildirimi açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok sevinirim. Hocam ufaktan başlayalım. Şimdi ligde bir şeyler yanıyor. Ligimiz sırasını merak eden ne olmuş onlara da bakın. Ligimiz bin yüz on üçüncü sırada ve yeni açılmış bir lig olmasına rağmen bayağı ilerliyor. Gayet güzel. Baktığımızda taraftarlar bir milyon olan çok fazla üyem var. Çok fazla yokmuş. üç tane varmış. Ve genleri de gayet sağlam bu üyelerimizin. Aktifliğe göre de moderatörlerimiz ayarlıyor. Lige başvurmak isterseniz eğer aktifliğinize, takım geninize, taraftar sayınıza göre lige alımlara devam ediyorlar moderatörlerimiz, haberiniz olsun. Onun dışında burada Beytullah son şampiyon da olmuş. Onu da söyleyelim. Tebrik edelim Beytullah. Şimdi o zaman pazara girelim abi. on beş oyuncumuz var. Tam on beş oyuncu. Dile kolay. Kimler satılmış? Ademi satılmış. Krunic satılmış. Van Wolfswinkel satılmış iki tane. Litmanen satılmış. İkonumuz da gitmiş. Onun üzerine Ter Stegen, Pogba, Mahrez, tekrar Mahrez, Koke, Carrasco, Lemar, Mendy, Neo, Tisigankov, öyle mi okunuyor lan? Tisigankov diye mi okunuyor? Nasıl bilmiyorum. Ve Altay da satılmış. yetmiş yedi olmasına rağmen yüz doksan beş bine satılmış. Hocam paramızı alalım. altı milyon para oldu. Ve şöyle baktığımızda totalde otuz milyondan fazla paramız oldu. Diğer ödüllerimizi de alalım. Şöyle baktığımızda arkadaşlar dört yüz fişimiz var, iki yüz yetmiş beceri geliştirmemiz var, üç yüz seksen de buradan alıyoruz. Bu fişleri de kullanacağım. Top açılımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle buradan geri çıkalım. Onun üzerine uçuş biletinde de vardı. Bu bileti açmadık biliyorsunuz zaten içemeyiz diye. yüz tane de buradan almış olduk. Bir de oyuncu var. Bakalım nasıl bir oyuncu gelecek. Yandık abi. Hadi bakalım. Kim geliyor? Merkez orta saha. Gaziantep'ten oyuncu geliyor hocam. Merkel geldi. Merkez orta saha. Gayet güzel. Gaziantep'ten geldi lan. yüz seksen sekiz binmiş. Buradaki oyuncuya boş geçmemiş olduk. Şu yüzümüzü de alalım abi. Oyuncu izleme fişi, bu gizli hediyeliğin daha ne olduğunu hala çözemedim. Sanırım siz de çözemediniz. Yorumlara baktığımda hiç göremiyorum. Yaz tatili Avrupa'ya geldiğimizde anası zaten boş. Şöyle baktığımızda tamamlanmış bir görevimiz yok. Yaz yetenek avına geldiğimizde dokuz yüz seksen beş fişimiz var. yüz elliden oyuncu açacağız abi. Şöyle birinci aşamadayız yeniden. Kim gelmiş bu sefer doksan dokuzluk? David Silva gelmiş. Ruben Neves. Ah be. PES iki bin yirmide arkadaşlar. yirmi birde değil. Oynayanlar bilir eğer aranızda oynayan varsa. Ruben Neves mor karttı ve doksan sekizlikti. Defans orta sahanın en iyisiydi. yirmi birde Vieira geldi. Makele geldi. Rijkaard geldi. Ya da başka defans orta sahalar geldi.
Ama Ruben Neves benim için bir başka oyuncu. Onun üzerine Kramaric, Hradecky, Bednarek gelmiş. Tamam. Hocam ikinci aşamaya baktığımızda dikkat çekici olarak Sosa, belki de Omlin de olabilir. Birinci aşamada da Jorgensen var. Zeneli var. En iyi oyuncular Zeneli. Bir de Struik var. dokuz yüz seksen beş. Bir top açalım bakalım ya. Kaç tane oyuncu çıkarabileceğiz? Bir tane bu top açımından önce çıkarmıştık. Bakalım bu sefer kaç olacak? Aha iki geldi. Hocam Almanya diyor. Hocam sol bek diyor. Hocam P S V? Aa, Max gelmiş abi. Max üç yüz bin falan mıdır? beş yüz doksan bin. Bayağı da güzel parası varmış lan bunun. İyi, takaslara da bakalım abi. Ve devam edelim. Gelen ikinci özel oyuncumuz. Hocam Palios geldi burada en iyi olarak. Biraz daha iyi oyuncu ve bundan yazan hem satıyoruz hem takasta kullanıyoruz. Bak yine boşa gitti. Onun üzerine şu yüz ellilikten bir tane daha açalım. Özel oyuncu mu? Yok baba, yine gelmedi. Bizim ihtiyacımız olan özel bölüm. Bir kere daha yanar mısın? Yanmadı. Burada arkadaşlar büyük ihtimalle ihtimalleri ve istatistiği azaltmışlar, haberiniz olsun. Şurada uçuş bileti de alıyoruz. Bunu alalım. Uçuş biletimiz kaç oldu ona da bakmak da istiyorum derken yanlış yere gittim. Uçuş yoluna doğru emin adımlarla ilerliyoruz. on üç bin, bizde de on bir bin beş yüz var Marcos Alonso'ya doğru ilerlemek için. Şurada tekliflere baktığımızda iki yüz elli veriyor. iki yüz elli oradan örnek veriyorum. on tane alsak iki bin beş yüz olur. Alabiliriz aslında. Ha. Bunu buna kullanabiliriz. Ha. Uçuş avantajlı teklife bakalım. iki bin beş yüz veriyoruz abi, dört bin alıyoruz. Bu çok daha uygun. Bu verilebilir ha. Ya Marcos Alonso'ya doğru ilerlemek için şuna bakacağım. Marcos Alonso'ya bunda on bir bin beş yüz, yirmi iki bin beş yüz de bunda harcamamız lazım. Baktık alma ihtimalimiz var. Burası çoğalıyor abi. Olabilir. Zannetmiyorum hani şeyi açmadan. Eğer burada uçuş biletini açmazsak abi, şurada gösterdim uçuş biletini. Bunu almamız gerçekten çok zor. onuncu seviyedeyiz. Ama açarsak eğer burada şu an hali hazırda beş bin, üç bin, sekiz bin, on bir bin direkt alabiliriz arkadaşlar. Bir de oyuncu açmak için de fiş de alıyoruz. Para da alıyoruz. Aslında bunlar mantıklı da çok fazla oynamamız lazım. Kaç gün kaldığı hakkında bilgi alamıyoruz. Çünkü tam üstüne denk geliyor. Bu şuraya baktığımızda satın al desek bunun son günü ne zaman? Buradan da son günü bulamıyoruz. Bunun son günü bir türlü çıkaramadım. Bu belki alınabilir Marcos Alonso'yu almak için. Bilmiyorum, doksan beşlik bir sol bek için de o para harcanır mı? Kararsız kaldım. Beceri geliştiricilere baktığımızda Neymar'a verebiliriz abi. Bir de kime? Casillas. Şimdi bunlar dursun. Oyuncu alacağız ya. Alabilirsek eğer otuz bir milyonumuz var abi. Arama. doksan dokuzluk oyunculara bak abi dediniz. Ona da bakmadan edemeyeceğim. Dur ya. doksan dokuz, doksan dokuz. doksan dokuzluk oyuncuya bak dediniz. En ucuzu Cantona merkez forvet. Fernando Torres var. Hocam aa, bayağı ucuzlamış ha. Ama merkez forvet şeyi.
Camavinga, Coman, Dzeko, Baresi. Baresi de kırk yedi milyonmuş aslında. Baresi de çok güzel yakışır takıma. Baresi'nin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar seksen yedi hız, altmış bir şut, pas öyle. Defans yüz on üç, fizik gücü yüz dört. yüz on üçe yüz dört. Bunu aklımızda tutalım. Hani çok mu fark var doksan sekizlik ya da doksan sekizlik oyuncu arasında? Onu çok merak ediyorum. Şöyle geldiğimizde abi stoper, ucuz bir stoper. Alınabilir bir stoperimiz var mı şu an şöyle yakında? Ha, Vertonghen var otuz dört mesela. Savic mesela o doksan sekizlikmiş. O da o yüz on üçe yüz sekiz de bu yüz ona yüz beş hiçbir şey değil aslında. Bu Savic de alınabilirmiş. otuz iki milyon. Bizim otuz bir milyonsa bir milyon her türlü çıkarırız. Problem değil. Savic alınabilir bir oyuncu. Vertonghen'le Lindelöf. Bak yüz sekize yüz dört bu. Vertonghen. Lindelöf yüz dokuza yüz üç. Aslında şöyle baktığımızda abi Bonucci'ye de bakayım. yüz ona yüz yedi Bonucci. Bonucci yüz ona yüz yedi, yüz ona yüz beş Savic. Aradaki para farkı kaç para? dört milyon. Alınabilir aslında. Şöyle gittiğimizde doksan yediliklere bir bakabilir miyiz abi? doksan yediliklere de bakalım. Şu an Bonucci, Savic yüz onlarda oynuyor. Alacağım bugün. Kesin bir stoper alacağım artık Smalling'in yerine. Şöyle inelim abi aşağı doğru. Akanji'yi çok al dediniz. Abi yüz yediye yüz bir. Zaten ben bunu full diyeceğim. Gene bulacak bu. yüz onu yüz bilmem kaçı. O yüzden bunu almak, Akanji'yi almak daha mantıklı. Çünkü ben bu adama Smalling'i basacağım. Bu adam yüz olacak zaten. Yani mantık olarak Akanji daha tatlı duruyor. Yani bu şey mesela Kea yüz sekize yüz iki. Messi maç isteği atmış aga be. O kadar da ünlü. Ya Akanji burada çok çok mantıklı şu an. Akanji'yi alırız. Güçlü de bir adam. Yani oynar ya Akanji. Başka Valverde'yi al diyorsunuz bir de. Valverde'yi. Smalling'i satıp Valverde'yi de çekebiliriz. Hani hem Valverde artı Akanji çekilir mi lan bu takıma? Bernardo Silva yerine. Bu Akanji'yi satın alacağım ya. Ama şu an satın al, satılan yok. Kea'yı satan var. Kea kaçtı? Dur Akanji kaç? Şöyle bakayım. yüz yediye yüz bir. Kea yüz sekize yüz iki. Abi Simon Kjaer'ı çekerim ya. doksan altılık böyle yüz sekize yüz ikiyi karşılayacak bir oyuncu var mı peki? doksan altılık overall'de. Hocam şöyle inelim. Önemli olan parası değil arkadaşlar, şey yüz altıya yüz beş mesela. Yani doksan altılık alsak da çok hani illa hedef gen yükseltmede olmamalı. Doğru oyuncu almak daha önemli bence abi. Gabriel var burada. Bu Gabriel yüz beşe yüz iki abi. Şöyle bu Hernandez'e bakalım. yüz yediye yüz iki ve hızlı da bir oyuncu. Çevik de bir oyuncu. Mesela bu alınır. Niye alınmasın abi? Yani bunu on üç milyona alsak yirmi milyona bir tane daha alamayız. Todibo ne ya, neydi? yüz sekiz. Bak Todibo da yüz sekize yüz iki ve çok hızlı. Çevikliği de güzel abi. Mesela bu adam gayet iyi. Bu adam alınabilir abi. Bu da alınabilir. Hernandez de alınabilir abi. Bece yani şöyle baktığında özelliksel olarak yani her türlü bu Hernandez alınabilir. on üç milyona bunu çekip aslında doksan yedilik bir göbek de çekebilir miyim? Mesela bu kaç para? Bundan var mı elimizde? on üç milyona varmış abi. Tamam mı? Bir dakika. doksan, hemen doksan yedilik göbeğe de bakalım. Göbek, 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 göbek.
Direkt merkez orta saha. Endrick varmış. on üç milyon versek on sekiz milyon falan çözmemiz lazım. Valverde ile Endrick'i alsak. Aa, Valverde de yok. Valverde de yok. Şimdi bunu da alamıyoruz. Valverde kalmamış abi. Parejo'yu da alabiliriz aslında şeyi sattıktan sonra aldığımız oyuncuyu ama Parejo da kalmamış abi. doksan sekizlikten yirmi milyonluk var mıydı? Tamam, bu maçta bu videoda Akanji kesin alınıyor abi, tamam mı? Onda hemfikiriz. Göbek olarak göbek oyuncumuz defans orta saha var. Verratti var otuz iki milyon. Verratti çok güzel olur takıma. Verratti çok güzel oturur. Yani Smalling, yani Akanji dursun, Verratti'yi çekelim. Smalling şeyi Bernardo Silva'yı satalım. Geri ondan sonra ka-, para kalırsa Akanji'yi alalım. Şimdi bir milyon bizim oluşturmamız lazım. Pazara şimdi bak şöyle diyeceğim. bir milyon bizim oluşturmamız lazımsa eğer arkadaşlar şunu açsam ben. Burada oyuncular da geliyor. Şeyde uçuş bileti de geliyor. Şeyi de alabiliriz ekstradan. Ee, oradaki Marcos Alonso'yu da çekebiliriz. Hem de para da çekebiliriz. bir milyon burada yedi yüz elli bin falan para var. Abi ben bunu alacağım ya. Bu premium alayım ya. Ne? Uçuş bileti premium bin yüz elli. Şimdi bu daha fazla bonus ödülü açmayla uçuş kredisi bin veriyor. bin burada veriyor. Bunda sadece bunu veriyor. bin verdiğinde beş ileri mi gidebiliyoruz? Yani iki bin iki yüz elli o. Bende altı yüz var. Hepsi bir iki yüz olduğunu varsay. yüz müydü iki yüz müydü hepsi? Ha, iki bin yüz altmış iki bin iki yüz yapıyor. Ha. Tamam. O zaman hepsi iki yüze gidiyorsa beş level daha atlatır bu bize. Ama bunu şu an beş level at... Şimdi şöyle bir şey var. FIFA Point zaten bize veriyormuş burada bak. Yani FIFA Point'imizin hepsini harcamış olmuyoruz. Biz şu an mesela bin yüz ellilik alsak beş yüzümüzü geri alacağız. Biz para harcamamış olacağız mantıken. Aldığımız ödüller de elimize, yanımıza kar kalacak. altı yüz kırk beş var, beş yüz alırsak kaç yapıyor? bin kırk beş yapıyor. E, pardon bin beş yüzmüş. Bu bin beş yüzmüş abi. E, bizim benim kaç almam lazım? bin almam lazım. bin FIFA Point'te yüz liraymış. O zaman ben bunu çekip geleyim. Oynat bakalım. Evet hocam artık hazırsınız dedi. Bana neden aldın demeyin. Hani ödüllerin sonuna kadar gidemeyeceksin zaten demeyin. Ben bir şeyleri almam lazım. Ben P E S'te de FIFA'da da konsolda da böyleyim zaten. Beni tanıyanlar tanıyor. Ne? üç bin iki yüz elli mi oldu? Ha yok lan bin altı yüz doksan beş olmuş. Elmasla karıştırmışım. Arkadaşlar ben almayı severim. Çünkü en azından daha kaliteli olsun videolarımız. Para harcamış olalım ki bir şeyleri de göstermiş olalım. Bunu şimdi aldık. Uçuş biletini aldık abi. Geri diyelim. Şimdi uçuş biletinden ödememizi alalım. Tamam şimdi seksen altı artı oyuncuyu bir çıkaralım bakalım. Nasıl bir oyuncu geliyor. Abi bir doksan dokuzluk çıkaramadım. O kadar fazla oyun çıkardım. Fransa merkez orta saha. Weisbeck mi? Weisbeck. Abi yüz doksan altı bizi bozar. doksan artı oyuncuya doğru emin adımlarla ilerliyoruz hocam. doksan artı oyuncumuz lütfen doksan dokuz falan gel ya. Hadi. Kaleci mi? Shakhtar'ın kalecisi geldi abi.
Piatov geldi abi. Piatov da beş yüz altmış altı bin. Bir de şurada oyuncu açmış olalım. Bir de şurada oyuncu açmış olalım. Ne oldu lan, ben neye tıkladım? Ne oldu? Bir şeyler oldu. Ha, tekrar izleye mi tıkladım acaba? Ha aynen. Efrem diye bir adam gelmiş abi. Devam, tamam. Sonra şimdi şuradaki ödülleri alalım. Aldık. Şimdi oradan çıkalım baba şeye. Ne o? Verratti alma yolunda ilerleyelim. Verratti şey, inşallah Verratti vardır. Abi şey yapmış oluruz lan. Üzülürüm lan Verratti kalmadıysa. Abi Verratti neredesin? Abi şu an Verratti kalmamış. Elimizde Verratti yok. Buraya stoper de çekebiliriz. Şimdi o ödülleri aldıysak gidelim şeyi bir harcayalım bakalım. Şu yaz saatini bir harcayalım abi. Verratti'ye kafayı koydum abi. Yaz yetenek avında kaç var? üç yüz seksen beş. İki tane şunu harcayalım. Bunları satarız ya da takas yaparız abi. Yine oyuncu geldi. Güzel. Güzel. Bir sürü de oyuncu geldi lan. Hızlı geçtim lan. Zeneli gelmiş. Bir tane daha aç abi. Bir tane daha aç. Yok tamam. Sanchez geldi abi. Şimdi uçuş yoluna doğru ilerleyelim. Uçuş yoluna baktığımızda yirmi iki bin beş yüz var. O zaman orada dört bini de kullanabiliriz. Bak şimdi. on üç bin alalım. Marcos Alonso'ya doğru ilerleyelim. Bunu aldık. Şimdi yirmi iki bin beş yüz lazım bize abi. Şunu kullanacağım ya. iki bin beş yüz verip şu dört bini alacağım. Bu dört bini alalım. Aha. Oyuncu geldi. Aynısı mı? Zeneli mi geldi lan az önceki eleman mı geldi? Ha, Efrem. Efrem gelmiş. Tamam, uçuş bileti geldi. Şimdi bizim işimiz daha karlı en azından. Çünkü kaç lazım bize abi? Ha, on üç bin beş yüz mü lazım? Yok. yirmi iki bin beş yüz lazım bize. Bize şu an dokuz bin tane şey lazım. Uçuş bileti lazım. Bu anasına geldiğimizde uçuş bilet, şu biletleri takasla bilet alabiliyor muyuz? Tamam, dokuz saat sonra uçuş bileti alabiliyoruz abi. Tamam, dokuz saat sonra uçuş biletimiz yenileniyor abi. Tamam, dokuz saat sonra dört bin uçuş bileti de buradan alıyoruz zaten. Yani öyle baktığında şunu da kullanalım hadi. dokuz saat sonra buradan iki bin, iki bin, dört bin alalım. dört bin buradan aldığımızı düşün. E bize kaç lazımdı? dokuz bin lazımdı. Ondan sonra bize dokuz bin lazımsa o takası kullandıktan sonra bir daha da şeyi de satın alabiliriz aslında bak. Hocam dokuz bin lazım. Zaten şurada direkt dokuz bin alabiliyoruz lan. İki tane ilerleme kaydettiğimizde direkt dokuz bini çekebiliyoruz. Bu da diğer videoda bunu çekmiş oluruz abi. Tamam, diğer videoda Marcos Alonso'yu kesin almış olacağız. Şöyle baktığımızda takımda üç B C geliştiricimiz var. Smalling'in yerine bir stoper şart abi. Bir stoper şart Smalling'in. Verratti'yi mi alsam? doksan sekizlik Verratti'ye yirmi vursam yüz iki Verratti olur orta sahada da. Bizim ama Smalling'in de hiç şeyi de yok. Ge-, Zinchenko'ya karşı şey de yok. Neyi yok? E, kimyası da yok. Ama Smalling'i çıkar diyorsunuz. Siz hiç beğenmiyorsunuz. Ben bayağı kararsız kaldım bu konuda. doksan yediliklere geldim. Sadece orta sahalara bakacağım abi. Endrick var orta saha oyuncusu olarak. Valverde gelmedi mi daha ya? Yok mu lan? Bir tane gelse Valverde direkt var ya, çekilecek bir oyuncu. Hocam Parejo'yu alabilir miyiz? Parejo da yok elimizde. Onun üzerine şöyle baktığımızda hocam yok. Yok. doksan yediliklerde göbek yok abi. İstediğim tarzda göbek yok. doksan sekizliklerin son şeyine baktıktan sonra, göbeğine baktıktan sonra bir saniye şöyle. Abi doksan sekiz, doksan sekiz Verratti. Şu Verratti'miz olsaydı çok güzel olurdu. Aslında Verratti'yi satışa sunarlar mı? Verratti'yi satışa sunmalarını da bekleyebilirim. Yani şurada oturup da otuz milyon da boşa da harcamak istemiyorum. Marcos Alonso'ya da ilerlerim. Ama yapacak bir şey yok şu an. O zaman ne yapıyoruz abi? Bir sonraki videoya kadar uçuş biletini kasıyoruz. Marcos Alonso'yu çekiyoruz. Oradan da bir milyon da alıp artık bir göbek ya da defansif oyuncu almak istiyor. Çünkü Akanji de yok, Verratti de yok, Parejo da yok. Durduk yere e, saçma sapan bir oyuncu almanın mantığı da yok. Baktığında güçlere bakarsak öyle kaldık. Ben onların markete gelmesinde tek şey yapacağım. Sürekli bakacağım edeceğim. Kontrol de edeceğim arkadaşlar. Bakalım durumuna göre uçuş biletini açmış olduk. Şimdi bakalım nereye kadar ilerleyebiliriz. İlerlediğimiz her noktada bizi gerçekten kâra götürür. Güzel ödüller var. Bayağı var. Uçuş biletini de açmış olduk. Bakalım bir sonraki videoda neler yapacağız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.